An itibariyle trafik tıkandı. Kar lastiği olmayanlar, lastikleri kötü olanlar.
Ablacığım sen ne oyalanıp sürüyorsun, ben bunu anlamıyorum ya.
Sola dönsün olmazsa.
Şuradan gitmiyor. Nereye gidecek bilmiyorum bu ya. Burada bekliyor ya.
Soldan gitse gider ya.
Şuradan hanımefendi bu taraftan çık çıkmaz oraya da.
Arabalar kalıyor.
Tamam tamam devam. Hadi yardım edelim.
Devam et o zaman sen. Sen devam et açılsın. Sağından geç olmuş.
Sağından geç bacım gel.
Yavaşça sağından geç.
Gaza yüklenme, yavaş yavaş.
Şoförüm şöyle bırakın şimdi geliyorum.
Soldan, soldan gidiyorum soldan.
Ey yavrum be.
Of of of. Otobüsü gördün mü?